Afiyet olsun Maviciğim.
Hadi zıpla Mavi, zıpla. Hop. Acıdı mı aşkım?
Mavi, bana buradaki hayvanları sayar mısın isimlerini? Hadi.
Üç, dört, beş, altı, sekiz, altı, yedi, sekiz, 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 sekiz.
Hayır, hayır. <laughs> Sayar mısın derken öyle değil. İsimlerini sayar mısın? Pardon, ben yanlış sordum. İsmi ne bunun?
Artık ben
Hı?
senin elini burada çıkar. Ben yok. Ben de mandalı kapıyı açmak istiyorum ben.
Kapıyı mı açalım mandalara? Bak Mavi.
Benim, benim, beni kapıyı açsana bir kapıyı bak.
İndireyim mi seni burada? Gitmek ister misin?
Gitmedi.
Mavi, bindin değil mi sen kızım ata? Yetti değil mi? Ne yersin?
Bye.
Ney? Mantı mı? Tamam.